Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hocam fena aldım tekrardan, yeni hesap açtım. Bir önceki hesabım 75 yıldızdı ve o hesabı bıraktım. Neden bıraktım? Çünkü win rate'ler çok kötü olmuştu. 60-61 win rate'ti o hesap. 75 yıldızdaydı ve Nolan win rate'im 25, Fanny win rate'im 62 falandı. Neden? Çünkü oyunu indirir indirmez ben direkt o hesabı açtım ve 4 senenin ardından ilk defa Mobile Legends oynuyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Mekanikler falan çok karma karışık. Vartif'ten geçmişim. Mekanikler çok dağınık geliyor. Metayı falan bilmiyorum. O yüzden biz düşük elo'da bile bayağı bir kaybettik. Şimdi ne oldu tabii? Akıllandık. Hero oyunu öğrendik. 75 yıldız yaptım hesabı. Aslında 100 yıldız yapıp bırakacaktım ama oyun sesi bana çok geliyor. Biz biraz daha kısalım. Aslında 100 yıldız yapıp bırakacaktım ama 75'te dedim artık yeter. Sezon başlayalı 2-3 hafta oldu. Millet 250-300 yıldıza çıktı.
I will fight alongside you, brother.
Yeter dedim ve yeni hesap açtım. Şu anda Büyük Usta Ligi'ndeyiz. 19 maçta %100 win rate'imiz var. Hiç kaybetmedik. Mutlu ile pire giriyorum. Mutlu hoş geldin.
Hoş bulduk kankam. Vallahi çok güzel özetledin durumu.
<laughs> Şimdi iki pire oynuyoruz arkadaşlar biz Mutlu'yla.
Birds are never
Az kalsın adam Blue'mu çalıyordu. Videoyu kısa süreliğine bölüyorum arkadaşlar. Playsell.com biliyorsunuz benim sponsorum. Şu anda bayrama özel çekiliş var. Bayram tabii ki bitti ama az geç de olsa çekilişin daha 6 günü var. Yani katılabilirsiniz. Playsell.com'a girdiğimizde her oyunun oyun içi parasının satıldığını burada görüyorsunuz. Metin 2 Ejderha parası Mobile Legends'da Elmas, PUBG Mobile'de UC. Buradan sağ taraftan çekilişler kısmına tıkladığımızda buradaki mor kısımdan çekilişler önümüze çıkıyor. Playsell.com'un yapmış olduğu bir sürü çekilişe buradan katılabiliyoruz. Ben 3 tanesine katıldım. Katılmak için buradan geliyorsunuz. Çekilişe katıl diyorsunuz ve otomatik olarak direkt katılıyorsunuz. Burada çekilişe katıl diyorsunuz. Tekrar otomatik olarak katılıyorsunuz. Ve Mobile Legends'da elmas satın almak isterseniz de örnek veriyorum biz 354 elmas satın almak istiyoruz. Sepetimize buraya doldurup eklediğimizde kod kısmına Scely yazdığımızda da %5 direkt olarak sepette indirim kazanmış oluyoruz. Hemen videoya geçebilirsiniz. Keyifli seyirler. Beraber hesap açtık. 2 praise. Üçüncümüz de olsa çok hoş olurdu aslında ama Akai'yi burada orman kesiyor. Yani arkadaşlar öyle.
Where are you looking?
Anlayacağınız 70 yıldız hesapları bırakıp yeni hesap açtık.
I am here.
Mutlu'yla, Mutlu kankamla beraber kasıyoruz. 18-19 maçta %100 win rate'im var şu anda. Bu video işte Büyük Usta Ligi'nden olacak. Bir sonraki video Epic Ligi'nden olacak. Bir sonraki video Efsane Ligi'nden olacak. Sonra bu hesaba da elo kasmaya başlayacağız. Bize en büyük sıkıntı benim amblemim yok. Mutlu'nun hesabı eskiden kalma. Onun da varmış 60 level amblem ama bende ambleme dayalı hiçbir şey yok.
O yüzden benim işim çok zor. 21 level suikastçı amblemle oynuyorum şu anda. Oyun bir sürü ödül veriyor.
I'll show you how to dance in midair.
İnşallah bir sürü ödül verir de suikastçıyı 50'ye bir an önce çıkartırım. Suikastçıyı 50 yapsam hemen hemen yeter diye düşünüyorum. Neyse, lafı çok uzattık.
Don't dress in a gown for the close combat.
Videonun başında arkadaşlar bir like, bir yorum atmayı kesinlikle unutmayın. İnanılmaz desteğinize ihtiyacım var. Çünkü kanalımız hala vartif kitlesi abi. Ben artık Mobile Legends yayıncısıyım arkadaşlar. Mobile Legends kitlesini çekmemiz gerekiyor.
Where are you looking? I am here.
Mobile Legends partneriyim aynı zamanda derken şunu bir alalım.
I'm planning on a surprise attack.
Orada bir halat kaçırdık ama enerjimiz bitti. Düz vuruşla bunu keser miyiz? Bu bizi keser bu arada. Bu red'im var diye vuruyorum da bunlar beni kesecek ya, kaçalım.
Any place is within reach for me.
Bakalım nereye kadar %100 win rate götürebileceğiz. Bu arada Bloom çıktı, hemen Bloom'a gideyim. Ben hesabı Mystic'te baktık, amblemler düşük oldu. O zaman biraz klasik döneriz falan ama tekrardan lan çok erken attım Smite'ı ya, görmedim.
My brother and I will shoulder the family glory. Fully exposed!
Ölür müsün reis? Tamam, güzel. Onun Blue'sunu çalacağız artık. Hemen base atalım. Tekrardan Mobile Legends Türkiye'nin en sağlam hesaplarından, en sağlam fan hesaplarından birini yapabilirim. Eğer baktım amblemler çok düşük kalıyor, uğraşmak istemezsem büyük ihtimalle hesap satın alırım.
Darn it! I went a bit too far. Needlework? That's my thing.
O şekilde kasarız tekrardan ama dediğim gibi en başta arkadaşlar kanalın Mobile Legends'a dönmesi ve videoların 10.000 10.000 izleniyor hale gelmesi lazım. Öncelikle tek hedefimiz bu. Bunun için de full time sıralama kasmak için uğraşacağız.
Step, circle, swing!
Yani ben uğraşacağım şahsen. Vallahi erkenden 75 yıldız yaptık oyun öğrenme aşamasında. Bu saatten sonra da artık bu sezon bir 800 yıldız inşallah görürüz diyelim.
You tag along, Candy.
Bakalım. Blue'umuz yok. Şu Kadita'ya bir selamünaleyküm çakabilir miyiz? Deneyelim.
Fully exposed!
Tamam. İşte amblem düşük olduğu için tek yemiyorlar. Hemen bir daha base atalım.
Some birds are never meant to be caged.
Biraz halat kaçırıyoruz. Onun için kusura bakmayın. Konuşarak oynamak hani inanılmaz zor. O yüzden. Mutlu, sende durumlar nasıl ha kankam?
Kanka biz aşağıda vs atıyoruz adamla ya.
Step, circle, swing!
Easy yani, çok kolay.
Güzel, zaten ligimiz büyük usta. Bakalım challenge'ımız nereye kadar? Sence ne zaman kaybederiz? Efsane de kaybederiz gibi geliyor bana. Tryhard bir efsane oyuncularını.
Bana da öyle geliyor. Ya şeyi anlat abi, adamlar Smurf açmış.
I'm planning on a surprise attack.
20 maç oynamışlar da.
Ha he ya, bir önceki maç arkadaşlar karşıya da Smurf'ler geldi. 20 maç atmış onlar da. %100 win rate'ler.
Where are you looking? Fully exposed!
Adamlar ilk defa bize kaybetti, oyundan çıktılar. Büyük ihtimal hesabı silecek, bir daha açacaklar ama yazık oldu.
I'll show you how to dance in midair.
Ölür müsün? Güzel. Bu elo'da çok fazla Smurf var. Onu da söyleyeyim. Smurf açacaksanız bu elo'da sizin gibi çok fazla Smurf var. Karşımıza bir Gosun Matilda ikilisi geldi. Adamlar iyi de oynadılar ama biz daha iyiydik. O yüzden rahat kazandık. Onlar da büyük ihtimal hesapları silip bir daha açacaklardır diye düşünüyorum. Hemen şuradan çıkan red'i de alalım.
Darn it! I went a bit too far. My
Vallahi bu videoyu da
Valla
brother and I will shoulder the family glory.
izliyorlarsa selam olsun. <laughs>
<laughs> Türkiye ulusalına girmek hedefimdi arkadaşlar ama 75 yıldız olan hesabım win rate'ler çok kötü olduğu için hiç oynayasım gelmedi o hesabı.
Where are you looking? I am here.
Ben de saldım. Türkiye ulusalına girmemiz gerekiyor ama en hızlı bir şekilde. O kilo öyle bir çalalım. Hemen bir daha base atalım. Base 0 olduk. Yedi Deniz'in kılıcını alalım.
Needlework? Not my thing.
Blue çıkacak 10 saniye sonra. Bu videoyu 2 maç 3 maç yapabilirim. Bir uzun olabilir. Daha keyifli olsun. Arka arkaya film gibi seyredersiniz abi. Bir yandan sohbet muhabbet edelim.
Any place is within reach for me.
Alo.
Hesabı... O Aylin'cim hoş geldin, videodayız.
Aa, çok pardon.
<laughs>
<chuckles> İyi oyunlar.
Olsun olsun.
Hiç sıkıntı yok. Zaten eskisi gibi 10.000 izlenmiyoruz. Rahatınıza bakın.
I will fight alongside you, brother.
Ah lan. Bir yandan <laughs> sohbet muhabbet edebiliriz.
Yaktım şu an.
Atlas ulti atacak. Attı. Ne oluyor oğlum? Bug'a girdi ultiler.
Darn it! I went a bit too far.
Tamam, onu da kestiniz. Hemen base atalım. Şimdi arkadaşlar çok fazla yorumlara Vartif Vartif yorumu geliyor. Dün baktım Vartif içerik üreticisi etkinliği yaptı. Ben bu etkinlikten aylar öncesinden haberim vardı zaten. Biliyordum. Kadro inanılmaz rezaletti.
Where are you looking?
Ben de zaten bu yüzden katılmamıştım.
I am here.
Hani oraya bir tane ünlü adam çekemediler.
I went a bit too far.
İlk o etkinlikten benim haberim zaten vardı. Benim Riot'a res çekme sebeplerinden birisi bu. Böyle bir etkinlik yapıyorsun. Oraya bir tane ünlü adam getiremiyorsun. Rezalet bir kadro vardı. Ve etkinlik akşam 7'de yapıldı. Öğle 4'te duyurusunu yaptılar. Yani illa şu yorumlara Vartif yazıp yazıp duruyorsunuz ama yani kör bir şekilde Vartif'i savunuyorsunuz abi. Anlamsız bir şekilde. Adamlar içerik üreticisi kapışması gibi dev bir etkinlik yapıyor. Böyle büyük bir etkinlik yapıyor. Etkinlik öğle 4'te duyuruluyor. Akşam 7'de oynanıyor. Ve etkinlikte ne sunucu var, ne spiker var, ne bir şey var, ne yorumcu var. Hiçbir şey yok. Yayınları bile yayıncılar yapıyor. Yani rezaletin rezaletinin rezaleti bir etkinlik ama hala kör kütük yorumlara Vartif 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 yazıyorsunuz.
A little birdie passing by.
Vallahi ben Mobile Legends'ta rahatım, onu söyleyeyim. Az izleniyoruz evet ama yarın bir gün çok izlenmeyeceğimizin şeyi yok yani, illa izleneceğiz bir gün. Alıştıktan sonra, insanlar bize alıştıktan sonra ama Wild Rift'teki arkadaşlar bu yükselme yapamayacaklar. Sürekli aynı Wild Rift kitlesi devam edecek. O yüzden Allah aşkına beni bir salın ya. Yani bak Mutlu burada iki oyunu da oynamış adam. Ya Mobile Legends mı daha iyi, Mutlu Wild Rift mi daha iyi?
Ya bunun tartışması ben şöyle söyleyeyim. İkisinin de mekaniği çok farklı. Ya ikisinin de sesi çok farklı.
Looking, I am here. Some birds are never meant to be caged.
Ya chill istiyorsan, yani ortam istiyorsan, chill mod istiyorsan, kafan rahat oyun oynamak istiyorsan ML oynaman gerekiyor. Ha diyorsan ki ben tryhard oynayacağım. Yani oyunu böyle dolu dolu oynayacağım diyorsan ve sadece oyuna odaklanacağım diyorsan.
Darn it! I went a bit too far.
Çünkü hani Wild Rift sadece oyun odaklı bir oyun. Çünkü oyunda yani global chat bile
Hiçbir
I'm
yok.
sosyallik yok. Hiçbir
planning on a
Aynen.
sosyallik yok.
surprise attack.
O zaman Wild Rift oynayabilirsin.
Evet, Wild Rift daha kaliteli bu arada oyun açısından ama yani nasıl diyeyim sana, bir Real Madrid düşün ama yönetilemeyen bir Real Madrid düşün mesela. Yani olmaz ki adamlar insanlara para vermemek için, içerik süresi çekmemek için, yani örnek veriyorum beni elinde tutmamak için, benim gibi bir yayıncı zamanında Wild Rift'te hiçbir şey vaat etmiyorlar.
Any place is within reach for me.
Hani beni geçiyorum, bu adamların elinde Kassadin Crit vardı, Zeon vardı, Doh vardı, Barışçı vardı, bir dönem Mezarcı vardı.
Don't dress an hound for the close combat.
Bu adamların hiçbirini elinde tutmak için çaba sarf etmiyor. Biz niye oynayalım abi? Yani oyun yönetimi diyor ki ben oyunla ilgilenmiyorum birader diyor. Biz biraz daha saf dışı, saha dışıyız diyor. Ama izleyici kitle abi Wild Rift, abi Wild Rift. Oğlum oyun yapımcısı ilgilenmiyor. Gözünü sevdiğim. Tam Wild Rift, Wild Rift de.
Looking, I am here.
Bir yandan da Atlas ulti atacak şimdi. Oğlum öyle artık.
Oy,
Akai geldi oraya. Benim ölme şansım.
geldim oraya dur. Geldim geldim.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Ah lan zıplattı ya.
Ay zıplattı.
Zıplatmasa kaçacaktım.
My body feels heavy.
Neyse güzel. Karşıdaki Layla'nın iki Funny God bu arada. Ama niye Layla almış?
Layla bot gibi itiyor oradan oraya bir gidiyorum ben.
Evet oraya bir dön. Sonra bir Lord da al kanka sen. Oyunu bitirelim. Ben alamam Lord'u. Senin hangi amblemin atmış?
Şey, birisi nişancı biri de bu yeni çıkmış genel amblem. Genel diye geçiyor.
Genel amblem ne lan? Temel de amblemdir o. Normal amblem.
Temel işte standart mı?
Basic.
Böyle aynen o amblem.
Needlework?
Standart o ya.
Not my thing.
Ama diğerlerini de açtım 30 küsur şeylerini aldım. Anahtar ürünlerini aldım.
Evet önemli olan anahtar ürününü almak zaten. Adam suikastçı ürününe mesela savaşçı anahtar amblem kullanıyor.
You cat-alongs can't even touch my shadow.
Her türlü lazım oluyor. Geliyorum oraya.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Step, circle, swing.
Atlas'ın canı yok.
Oğlum adam Lord'umu alıyor. Ulti attı.
Akayı evet. Ama aldık burayı ya.
La bir sal da hareket edeyim. Alsana Lord'u. Smite'im yok ama smite'sız alırız ya.
4 kişi ölüyor ya. Kim hayatta? Layla hayatta bir tek. Ultiyle çalarsa çalar da o da yani bilmiyorum.
Onu çalarsa ben onu tebrik edeceğim zaten. Güzel. Hemen koydum base'i. Red'e de alıyorum. Oyunu bitirebiliriz ya. Direkt yeni maça geçelim. 41 kill almışız oğlum.
My brother and I will shoulder the family glory.
Hayvan mısınız lan? Ne ara aldık o kadar kill? Sakin.
Oo, gel gel herkes attı ultileri toparlarız burayı.
Bir saniye. Umutsuzluğu aldım. Geliyorum.
We're fully exposed.
Bir.
Where are you looking? I am here.
Aa kankam o hareket yapma be.
Bu ah ölmedi Beyza.
Oh.
Ultisi varmış ya. Bir de Fanny öldükten sonra ölümsüzlükle Blue'su niye gidiyor abi?
Don't dress in a gown for the close combat.
Ölmüyorum ki. Blue'um bitmemesi gerekiyor benim. Buff'lar niye gidiyor? Ölmüyorum sonuçta. Ölümsüzlükle geri doyuyorum. Ama oyun beni ölmüş sayıp buff'ımı alıyor. Hain oyun. Oyun bitti. Güzel. MVP oldum galiba ben. Çok kill aldım çünkü ama yine de bir bakalım.
Victory!
Güzel maçtı. %100 win'le devam ediyoruz. Büyük Usta 5. Ne oldu şimdi? 2 3 yıldız mı olacağım? %100 gelir mi? Gelmedi. 3 yıldız oldum. Büyük Usta 5 3 yıldızım şu anda. 14 maçtır kaybetmiyormuşuz. MVP Rafael olmuş. Rafael olmuş MVP.
Çünkü 27 asisti var adamın.
Güzel. Asistan MVP çaldı bizden. Maç geçmişimiz şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Full win streak'le gidiyoruz. Büyük Usta 20 maç %100 winimiz var şu anda. Büyük Usta 5'iz. Hemen bir sonraki maça geçebilirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar. İkinci maça geçtik. 20 maç %100 win rate'imiz var. Büyük Usta 5 3 yıldızız. Oradan devam ediyoruz şu anda. Yine Fanny aldım. Kaldığı kadar Fanny almak istiyorum bu eloda neden? Çünkü mistik olduğumuzda her maç Fanny banlanıyor. Bir önceki videolarıma bakarsanız Fanny alamadığımı söylemiştim defalarca ve kalmıyor. Bildiğim böyle giriyorsun Fanny ban, giriyorsun Fanny ban, giriyorsun Fanny ban. O yüzden bu ligde oynayabildiğim kadar Fanny oynayayım ki zaten bir sonraki liglerde Fanny almanın mümkünatı yok. Efsaneden sonra zaten Fanny alamayacağız. Kostüm de alacağım bu arada. 100 liraya şey alabiliyorum. O Sky yok, Skylark değil. İşte o sarı kostümü 100 liraya satın alabiliyorum. Oyundan çıktığım zaman onu da halledeceğim. Şu anlık uğraşmak istemiyorum. Hani bir saat gir şey elmas satın al falan ama idare edin şimdilik. Önemli olan bizim burada şu anda win rate'i güzel bir şekilde kasmamız zaten esasında. Yine Mutlu kankam burada. Mutlu kankam ikinci videoya da hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Ben piklere baktım. Ben şok. 3 AD. Bu elolarda hep böyle bu arada. Hani alıştık artık 3 ADC, 2, 2 ormancı mesela.
I will fight alongside you, brother.
Mistiğe kadar düzelmez. Mistiğe kadar da efsanede de böyledir bence. Ama Mistik'te düzelir.
Yani bakalım.
Any place is within reach for me.
Mistik'ten sonra düzene girer. Aşağıda 3 kişi oynanır oğlum. Karşıda smite yok mu? Karşının smite yok usta. Ne diyorsun? O zaman adamların redini çalalım.
Where are you looking? I am here.
Aa, nereye gittim? Ne alaka? Oyun kendine gel oyun.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Hemen adamların redini çalalım. Aşağıda 3 kişi oynuyorlar. Elo Allah'a emanet elo olduğu için böyle ama ben challenge videosu çektiğim için hani konsept olarak bu videoyu yayınlayacağım. Çünkü konseptimiz bu yani. %100 win rate'de bakalım nereye kadar kasabileceğiz konseptimiz. First Blood geldi. Şuradan orman dönüp 4 olalım. Sonrasında biz de fightlarız. Badank bize gelme kanka. Gel ya da gel, smite'ım var.
Flash yok onun. Flash yok, kesersin.
Flash'ım yok. Aa, ormanımı çal.
Attı.
Oğlum ne kadar tilt edici bir şampiyon Fanny bu ya.
Erken oyunda.
Ben base'dayım.
Kestik bunu ya.
4 olmam gerekiyor. Kaçtı o.
Ah
Kaçtı kaçtı.
Needlework? Not my thing.
Oyunu bu arada Türkçe yapmayı unuttum. Seslendirmeler İngilizce arkadaşlar.
Turret has been destroyed.
Blue'um bitecek. Red'i keseyim. Sonrasında Blue'ya döneceğim. Aşağıdan rakip kule aldı lan.
evet, onu diyecektim ben de tam. 3 kişi oynamanın şeyi.
Adamlar tryhard Rıza Baba. Bunlar bizi yener mi?
Yener kanka. Bak şu an yendiler kanka bak.
Bunlar <laughs>
Şu an yendiler.
My brother and I will shoulder the family glory.
tırsmaya başlamadım değil. İkinci kuleyi de alacaklar gibi.
Ama ben aşağı gidiyorum harbiden ya.
Bunun takımımızda ne var biliyor musun?
Onlar oradan yarıyorlar.
Erol 882 var.
Don't dress in a gown for the close combat.
Oğlum adamlar 3 kişi harbiden ikinci kuleyi alıyorlar. Ben orada oynamaya başlamam lazım.
Fena taktik yapıyorlar. Sen oraya gidersen seni de öldürürler. Ama ben gidip onları bir oraya ben bir selam vermeye gidiyorum tam şu anda.
Yo yo yo. Ölmem. Evet. Dediğim anda bam güm.
Dediğim anda vur bana. Kerimcan Durmaz. Hemen bir daha base atıyoruz. Kaplumbağa tarafında oynasaydın lan objektif alırdık seninle. Aa, Erol AFK mı kalacaksın?
Onu alırsın sen ya bura. Yarar burayı bunlar.
Reis nereye gidiyorsun? Selamun aleyküm. Bunun blue'su var. Karşıda smite yok zaten. Rakip ormanı. Bu istediğim yere niye gitmiyorsun joystick? Del etme lan adamı.
I'll show you how to dance in midair.
Kaplumbağayı almazlar diye hiç gitmeyeceğim.
Aa, yukarı gitmişler şimdi ha.
Tabii ikinci kulede kalkan olduğu için o kuleyi alamayacaklar diye yukarı oynayacaklar.
I am here. Some birds are never meant to be caged.
Karşıda Nana var. Badank var. Zilong var. Bize güzel counter baktığın zaman. Mia'ya şöyle bir selam verelim.
Ölecek o. Nereye gitti lan? Aha. Reis nereye gidiyorsun öyle ya? Şurayı da öldürelim. Buraya gelen yok. O yüzden burayı ben pushlayayım. Şunu da alayım. Bloom çıkacak. Rakip Blue vardı bende. Kendi Blue'umu da alayım. Hemen kendi Blue'um şuraya biraz vurup kendi Blue'umuza gidelim. Burayı açarız. Tamam, ben de burayı açtım. İkinci item 7 denizin kılıcını ver.
Blue'nu al, kaplumbağaya geliyorum ben de.
Dönüyorum. Blue'yu alıp kaplumbağaya geleceğim.
Gerçi gelmez bunlar, ben alırım ya. Çarpları da yok.
Smite'ları yok, gelmezler bence de.
I went a bit too far.
Sen Keko build'i çıkabilirsin bir tık.
Step, circle, swing.
Objektif kesmek için.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Bari bu
Seni keserler de işte bir tane kemer çeksen yeter o build'e.
Understood.
Bakayım build'ine.
Ben iyi ki tam aldım da hariç gerek çok fantezik takılıyorum.
Onu niye iki tane aldın lan?
In a gown for the close combat.
Ama ADC var, şey var, Zinza var. Yunza işte Zinza anladınız siz.
Güzel. Bunu kestim. Bizim Yağız niye oyun oynamıyor kaç gündür?
Dün girdik onlarla.
Where are you
Ondan
Harbi mi?
looking?
sonra ha 2-3 girdik.
I am here.
Ne zaman girdin?
Lose aldık. Sonra S kanka <laughs> dedi çıktık. Ben de anlamadım.
Tilt olmuştur.
Ama şeydi yani
I'll show you how to dance in midair.
piklerimiz kötüydü. Kız arkadaşı da Angel oynadı, şey oynamadı. Mid oynamadı.
Ne zaman, saat kaç gibi girdiler?
Akşamdı galiba ya.
Allah Allah.
Don't mind me, just a little birdie passing fully exposed.
Bunun pasifi var. Aldım pasifini. Hemen bir base atalım.
Badank ne yapıyor?
Some
Bu ne özgür?
Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyen herkes yoruma halatla ilgili bir kelime yazarsa videoyu kimlerin buraya kadar izlediğini görmüş olurum.
birds are never meant to be caged.
O yüzden videoyu buraya kadar izlediyseniz yoruma halatla ilgili bir cümle, bir şeyler yazın. Ben de anlayayım buraya kadar kimler izliyormuş videoyu.
My brother and I will show you the family glory.
Merak ettim. Güzel. Hemen aşağıdan rakip Blue'yu da çalalım. Zaten smite'ları yok. Bu elolar kolay arkadaşlar. Bu eloların egosunu megosunu taslamaya hiç gerek yok.
I'm planning on a surprise attack.
Zaten trash elolar. O yüzden ama içerik konseptimiz güzel.
Where are you looking? I am here.
Yüksek elo winrate'de hesap kasıp eski Scely hesabını günümüze yapabilecek miyiz? Acaba? Gerçi ben o zamanlar 5 giriyordum. Yine 5 girmek lazım sağlam oyuncularla da. Yüksekliklerde tabii. Mystic 200'de falan.
Ah, dark fully exposed!
Adam yok oldu. Sen de yok olacaksın reis. Bir daha kaplumbağa çıkıyor. Ben alayım o kaplumbağayı hemen. Şu kaplumbağayı da hemen buradan çıkartalım.
14'e 8 oyun gayet güzel. 0-2-1-1 Erol'umuz 0-4 oynuyor. 3 ADC var lan takımda.
Ha, onu dedim işte, çok inanılmaz.
3 ADC'nin ikisinin oynayamaması peki.
Where are you looking?
Aha Badank.
I am here.
Lan oğlum Badank çok bozuyor lan. Oha. Buradan halat atılmıyor mu şöyle? Aa dur, beni öldürür bu, kaç. Blink base'im bozulacak, bozuldu. Güzel, hemen Lord çıkar çıkmaz alıp oyunu bitiririz büyük ihtimalle.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Rakip Blue var alacaksan.
Kendi Bloom da çıkacak. Lord'a da 80 küsür saniye var. Mid'de bir fight dönüyor. Ne oluyor reisler orada? Hemen olay yeri inceleme. Selamun aleyküm.
Where are you looking? I am here.
Bu da şaşırdı ne olduğunu.
Darn it!
Ben base'deyim.
I went a bit too far.
Tamam, geliyorum tekrardan. Göklerde kartal. Ah lan atamadım. Niye atamadım?
Where are you looking?
Göklerde kartal gibiydim.
I am here.
Lord çıkacak. Smite atmayalım buraya. Bu Blue'yu alıp tekrar bir tur base atacağım. Sonra gelip birini kesip Lord'a gireriz büyük ihtimalle.
Yukarıyı push team geleceğim.
Enerjiyi doldurduk.
Any place is within reach for me.
Tekrardan mid'e gidelim. Yürüyelim abi, biraz enerjiden tasarruf. Hemen şöyle mid'de duran birine yok etme challenge. Ona da düz vuruş challenge. Aa, Angel ulti attı. Nana flash attı. Lord'a girsene. Alalım direkt Lord'u.
Needlework? Not my thing.
Hemen Lord'u bir... Ah lan, FF verdiler.
Aa dur.
Where are you looking? I am here.
Güzel. <clears throat> 9 dakikada FF verdiler. İşimize gelir abi. Yenir.
MVP olmuşuz bu sefer. 15 maçlık serimiz devam ediyor şu anda. Bir 35-40 görürüz. Sonrasında belki bozulabilir bir ihtimal. Diyelim ve videoyu yavaştan kapatalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız özellikle yorumlarda söyleyin. Biz yorumları ciddiye alıyoruz zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.